Ne bu halin?
Asabım bozuk.
Sebep?
Efnan'ı asacaklar Adem, farkında mısın?
Bu yüzden mi ağlamaktan gözlerin şişti?
Bir insan ölecek.
Çok da umurundaydı sanki senin Efnan.
Adem yeter artık bana ettiğin eziyet.
Ben sana eziyet falan etmiyorum.
Ediyorsun. Senden önce biriyle birlikte oldum diye bir kurşuna dizmediğin kaldı beni.
Biri değil. Sorun biriyle olman değil, sorun Aziz. Ben hayatım boyunca Aziz'le yarışmak zorunda kaldım. Tek kazandığım şey sendin Dilruba. Tek kazandığım şey sendin.
Ben sana ne dedim? Her şey geçmişte kaldı dedim. Sen her şeyi bilerek evlendin benimle. Eğer bana böyle eziyet etmeye devam edeceksen ayrılalım.
Yapma Dilruba. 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 Bu konuyu kapatacağım. Bir daha da açmayacağım ağzımı. Söz veriyorum sana lütfen. Ne olur eski günlerimize dönelim. Bak ben de toparlayacağım kendimi. Söz veriyorum sana. Dilruba. Yeter ki sen vazgeçme benden.
Paketi teslim ettim.
Tamam. Dünkü terbiyesizliğinize rağmen Türk dostlarımızın hatırı için bu iyiliği yapıyorum. Nişanlınız idamlık olmasaydı şayet bunu katiyen yapmazdım.
Aziz.
Aziz ne oluyor?
Çok güzel olmuşsun. Sana söz verdim. Seninle evleneceğim.
Burada.
Burada bugün Efnan Payidar olacaksın.
Ah be küçük kız. Sana bir şey olsa biz ne ederiz? Ciğerimiz dağlandı sana üzülmekten.
Üzülmeyin.
Başlayalım mı? Allah'ın izniyle bugün Veysi'den olma, Gülsüm'den doğma, Efnan Hanım ile Edip'ten olma, Ayşe'den doğma Aziz Beyefendi'nin nikah akdi için toplanmış bulunmaktayız.
Canımdan aman aman, derdinle geze geze. O sandım bu canımdan aman aman, derdinle geze geze.
Ettim.
Ettim.
Allah şahitlerinizi kabul ve makbul eylesin. Cenab-ı Hak nikahımızı makbul eylesin. Sizleri bir yastıkta kocasın inşallah. Amin.
Ve hadi gidelim biz.
Hocam buyurun.
Bir beş dakika müsaade edin.
Ama daha uzamasın, başımız belaya girmesin.
Sağ olasın.
Gün doğdu açtı böyle, gönlümüz coştu böyle aman.
Bir kızı alnından öpmek ne demek? Biliyorsun. Helalimsin.
Helalim.
Ben burada aman aman, ömrümüzü geçti
Aziz. Ben yarın ölürsem
Söyleme. Söyleme. Ölmeyeceksin.
aşıklar ölmez ki.
ben burada aman
Beden ölür. Aşk baki kalır.
Ben senden bir şey isteyeceğim. Ben yarın idam edilirsem
Efnan sus. Sus dedim.
beni gelinliğimle defnedin.
Bu ellerde gez gayrı aman, katip ol da yaz gayrı
Ağlama. Ben hiç korkmuyorum.
aman. Bir kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı
Ölüm seni almaya bile gelse ben onun elinden söker alırım seni. İnanmıyor musun bana? Sana söz veriyorum.
kazma al, bir kürek aman aman, mezarımı kaz gayrı.